Dirseklerden, dirseklerden, hadi dirseklerden. Yanlara, yanlara. Hadi bak.
2-0 hala Ali Abdi önde. Hacı Osman henüz harekete geçmedi. Son 1 dakika 31 saniye. 60 kilogram 5.
Hacı bekleme oğlum ya. Bir. Göster bak. Yapar göster hadi. Hadi bak sana. Hadi.
Kolunu kaptırıyor. Bakalım.
Hacı son 50 saniye kaldı bak. Acele etme. Hazırla. Hazırla bir tane. Hadi. Hacı. Hazırla bir tane oğlum hadi.
35 saniye. Şu anda harekete geçmesi lazım kazanması için. Eğer harekete geçmese de 30 saniye. İşte tam zamanı. Şu anda evet, harekete geçmeli lazım. Kaçar çünkü avantajı kaybedersin. Evet, şu anda Ali Abdi maçı kazanmak üzere. 14 saniye var harekete geçmesi. Hacı Osman evet. İşte şimdi belki. Evet.